Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Azerbaycan serimizin 6 veya 7. bölümüyle beraberiz. En son hatırlayacağınız kadarıyla Türkiye'nin intikamını almak için savaşıyorduk arkadaşlar ve hemen savaşımıza devam edelim. Romanya'yı en son ele geçiriyorduk. Romanya artık ülkeyi salmış gibi gözüküyor. Çünkü eyaletlerde hiçbir ordu göremiyoruz dedik ve ordu çıktı. Evet, şimdi savaş bitti diyelim. Evet, bitti. İnşallah bütün toprakları alabiliriz ya. Galiba alabiliyoruz ha. İlk önce şuraları bir alalım. Aa, sadece Anadolu'yu alabiliyoruz. İstanbul falan kalıyor yani. Aga be. Neyse, yeter bu. Benim kararım bence bu topraklar bizde kalsın arkadaşlar. Çünkü yani bizim için daha karlı olur. Kalmadı kardeş ülkemiz Türkiye ama yani bu oyunda çıkarlar önemli. Kardeşlik önemli ama bu topraklar şu anlık bizde kalsın arkadaşlar. İstiyorsanız bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videonun yorumları inşallah açıktır. <laughs> Eğer yani bu topraklar Türkiye'ye gitsin diyorsanız yani bana söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, şu an bir asimilasyonlarımızı başlatalım. Bir dakika. Asimilasyonları başlatmışız, iyi. Romanya'ya şu an Bulgaristan'ı falan sıkıştırdık. Başkentleri İstanbul olmuş adamların. Türkiye bayağı güçlü oldu artık ya. Türkiye bizimle artık neredeyse aynı. Yo, biz Türkiye'den iyiyiz abi. He, biz Türkiye'den daha iyiyiz şu an. Türkiye neyden bizle önde? Bir dakika bakayım hemen arkadaşlar. Prestijden mi önde acaba? Yo. 55, 54. Nüfus mu? Allah için ya. Oyun bozuk arkadaşlar. Baksanıza, biz 1 milyon nüfus, o 800 bin nüfus. Birazcık ekonomi geliştirelim de artık bir geçelim. Ekonomimizi biz çok az geliştiriyoruz arkadaşlar. Ve evet, bayağı da geride kalmışız. Birazcık gelişim yapalım hemen arkadaşlar. Bu çok önemli. Yatırımlarımızla birazcık ülkeyi güçlendirelim. Acaba ekonomiye yatırımını evet, Çin yapmış. Şaşırmadık. 185 bin. Ankara'yı da unutmayalım. Şu an ekonomik yatırımlarımızı bayağı fazla yaptık arkadaşlar. Görüyorsunuz 279 bin ekonomiye çıktık.
Evet, videomuzu burada yapalım. Öbürkü bölümde ama artık Gürcistan'ı bitireceğiz. Kırgızistan'ı falan gideceğiz. Yani bayağı büyümeye odaklanacağız yine. Hatta Romanya'yı da ele geçireceğiz arkadaşlar. Planlarınız bu. Hepinize iyi günler. Bay bay.